Antep günlüğüne devam ediyoruz. Burası Antep'in Beyler Mahallesi'nin sokakları. Eyüboğlu Camisi'ne doğru çıkan sokaklar oldukça tenha bugün. Çünkü turistler ayrıldılar. Yerli turistler daha çok. Sokaklar ciddi manada konak tarzında evler var bu sokaklarda. Evet. Çok katlı taş konaklar. Gayet güçlü yapılar. Bazıları depremden zarar görmüşler. Aşağıdakilerden görmüş olanlar vardı. Ama bunlar iyi durumda. Selamünaleyküm.
Selam.
Bu Eyüp bir cami, Eyüboğlu Cami.
Tadilatta bu.
Tadilatta. Ha. İyi bakalım. Eyüboğlu Camii'ye gitmek üzere yola çıktık ama tadilatta. Bu ara pek çok camisi tadilatta maalesef Antep'in. Eyüboğlu Camii büyükçe bir cami gibi duruyor ama minaresi de görünmüyor. Caminin kendisi de görünmüyor. O bakımdan çok şanslı bir günümüzde değiliz. Evet. Evet. Cami böyle bir cami. Minaresi tam bir aslında Orta Doğu minaresi. Mısır biraz biraz burayı görmek bile yetiyor aslında. Mukarnas yapısı var. Bunlar pencereleri caminin. Buradan bir sokağa bağlanıyor. Camiye karşı bir sokak. Burada da bir tadilat var. Şehrin bu kısmında evler biraz daha mütevazi bir hal aldı. Yine taş evler ama iki katlı. Yukarıdaki evler üç katlıydı.
Evet. Buradan devam ediyoruz. Gülhan Bey Konağı diyor. Bakalım nereye çıkacağız? Buradan çıkışımız nereye doğru olacak? Evet. Tanıdığım bir yere çıkmadık. Olsaydı zaten sürpriz olurdu. Demek ki burası da Bey Mahallesi'nin sonu. Evet. Evet.